E, Fevzi Hocam, e, şimdi bugün deneyim turizmi, bugün ekonomik açıdan neden önemsenmesi lazım ve dünyada özellikle ekonomik değeri yüksek e, deneyim turizminden böyle az sayıda örnekte verebilirseniz memnun oluruz. Buyurunuz.
Teşekkür ederim. Bütün konuşmacı arkadaşlara selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Güzel bir program oluyor. Tabii burada e, ilk soru neden turizm yapıyoruz? Bence turizmin farklı amaçları var ama en önemlisi e, para kazanmak için turizm yapıyoruz, değil mi? Tabii bunun yanında sürdürülebilirlik önemli, e, yerel kültürü korumak önemli, müşterileri memnun etmek önemli, yerel halkın ekonomik ve sosyal e, yapısını geliştirmek önemli. E, Türkiye ve birçok destinasyon e, dünyada mass turizm dediğimiz kitle turizmine odaklandı. E, kısmen deneysel turizm, tecrübe turizmi yaptıklarını söylüyorlar ama e, de, e, tecrübe turizmi biraz daha farklı. Ne oldu? Şimdi burada amaç e, müşterileri memnun ederek, e, gelen turistleri memnun ederek kazanabileceğimiz kadar para kazanmak amacımız. Tabii bunu yaparken de çevreyi koruyacağız, yerel toplumları destekleyeceğiz, eğitimini, kültürünü, sağlığını, ekonomik ve sosyal kalkınmayı sağlayacağız ama önemli olan burada e, müşteri memnuniyetiyle kazanabileceğimiz kadar para kazanmak. Bunun da en kolay yolu turizmde en e, önemli e, kaynaklarından birisi tecrübe turizmi. Covid on dokuz sonrası birçoğumuzda farklı gelişimler oldu. Yaşamayı daha fazla sevmeye başladık. Hepimiz hayatı daha fazla sorgulamaya başladık. Dolayısıyla yap, yapmadıklarımızı yapmak istiyoruz. Gitmediğimiz yerlere git, gitmek istiyoruz. Tecrübe edinmediğimiz şeyleri e, tecrübe edinmek istiyoruz. Şimdi iki bin yirmi yılında Sinan Bey sorunuza burada basit bir cevap vereyim. Kişiselleştirilmiş deneyim seyahat pazarı doksan bir milyar dolarmış dünyada. doksan bir milyar dolar kişiselleştirilmiş deneyim seyahat pazarı. Bu aynı oranın iki bin otuz yılında dört yüz kırk yedi milyar dolar olacağını hesaplıyorlar. Tabii bu rakamların ne kadar gerçekçi, ne kadar doğru olduğunu bilmiyoruz. Biz yapılan araştırmalardaki istatistikleri veriyoruz. Ee, belki benim yaşadığım, yaklaşık on dokuz yıldır yaşadığım Şehir, bölge Orlando, Amerika Birleşik Devletleri'nin Florida eyaletinin Orlando şehri. Belki de dünyadaki deneyim turizminin en önemli merkezlerinden birisi nedir? Bur- burada Walt Disney'in eğlence parkları var, Universal Stüdyo'ların eğlence parkları var, SeaWorld'un eğlence parkları var. En az belki yüz, yüzden fazla da orta ve küçük e, ölçekli eğlence parkları var. Bütün eğlence parklarının amacı da nedir? Deneyim sunmak, deneyim satmak, farklı bir ortama götürmek. Şimdi size örnek vereyim. Para hani ekonomik boyutu ne kadar diye. Bir ailenin bir Orlando'ya geldiğinde, Amerikalı bir aileden bahsediyorum. Yaklaşık dört kişilik bir aile otel ve eğlence parklarına harcadığı para dört bin dolarla otuz bin dolar arasında değiştiği söyleniyor. dört bin dolar hani normal e, orta gelirli bir otelde kalan, otuz kırk bin de böyle lüks otelde kalıp eğlence parklarına da en lüks biletlerle giren, farklı tecrübeleri edinebilen, işte prenseslerle fotoğraf çektiren, değişik tecrübeleri en üst düzeyde yaşayabilen aile olarak hesaplıyoruz. Şimdi dört bin dolarla otuz bin dolar Amerikalı ailelerin çoğunun nakit birikmiş parası olmadığı için bunu da kredi kartından harcıyorlar. Ya da eğer büyük baba, büyük anne zenginse anne baba, onlar karşılıyor. Ekonomik boyutunu bu şekilde ifade edeyim. Yapılan araştırmalarda gençler, yani jenerasyon Y dediğimiz millennial jenerasyonu, Gen Z ve Gen Alpha'nın seyahat ettiğinde en az yılda dört ya da beş sefer seyahat etmek istediği ve seyahate katıldığı, her seyahatte de en az beş yüz dolarla bin dolar para harcadığını hesaplarsanız düşünün ne kadar önemli olduğunu ve gençler özellikle seyahat ettiklerinde tek istedikleri ben nasıl deneyim kazanabilirim, deneyim, tecrübe turizminden nasıl faydalanabilirim? Gidip de bir otelde e, bütün gün güneşlenme ya da bazı yerleri görmekten çok farklı ve değişik aktiviteleri yapabilme. Tabii deneyim turizmi te- nedir? Çok güzel değerlendirilmiş zaman olarak ifade edilir. E, Disney'e gittiğiniz eğlence parkına bir e, bir e, faaliyette katıldığınızda, farklı bir ortama geçtiğinizde, ailenizle birlikte zaman geçirdiğinizde güzel değerlendirilmiş bir zaman. Yine Muzaffer Hocam'ın dediği gibi bizim e, Norveç'te yaşadığımız e, gecenin on ikisinde okyanusa e, dalmaya gittiğimiz, e, Muzaffer Hocam'ın daldığı fakat benim dalamadığım, yüzemediğim e, eksi de zaman geçse de unutulmayacak mutlu anılar, hala güldüğümüz bir anı. Eğlendiren, tabii tecrübe nedir? Tecrübe pazarlama. Eğlendirebilen, düşündürebilen, öğreten, farklı ortamda hissettirebilen, değer verilen tecrübelerin bütünü olarak tanımlanır. Deneyim, deneyimin boyutları var. Haz alma, yenilik, yerel kültürü tecrübe etme, tazelenme, anlamlılık, katılım, bilgi üretimi.
Tabii burada mentaliteyi de değiştirmek gerekiyor. Ürün satmıyoruz, deneyim sat- tasarlıyoruz. Ürün satmıyoruz, tecrübe satıyoruz. Ee, ve değer katan, benzersiz, unutulmaz tecrübeleri yapmamız gerekiyor. Tabii burada en fazla bizim derslerde so- e, söylediğimiz, sorduğumuz şudur. Bir tecrübe geliştirirken hikayen nedir? Yani ne hikayesi satıyorsun? Şimdi buradaki eğlence parklarına gittiğimizde yani Universal'dan tutun da Walt Disney'in e, işte Magic Kingdom, Animal Kingdom, hangi atraksiyona girerseniz gidin hepsinin bir hikayesi var ve hepsinin bir teması var ve bu temaları ve hikayeleri sürekli değiştiriyorlar, geliştiriyorlar. Bazen teknolojiyi kullanıyorlar, bazen kültürü kullanıyorlar ama bir hikayeleri var, bir teması var. Tabii e, tasarlama da bu çok zaman alan bir şey. E, ciddi planlama yapılması gerekiyor, hazırlık yapılması gerekiyor. Size şöyle son örnek vereyim, oradan konuşmayı kapatayım. E, iki hafta önce lise öğrencilerine burada iki haftadır e, e, yaz kampı yapıyoruz. Ritz-Carlton'a gittik. Ritz-Carlton bize hikayesini ve temasını, biz krallara yönelik bir hizmet sunuyoruz. Bütün gelen e, misafirlerimizi kral ve kraliçe ve prenses prens olarak düşündük. Sizleri mutlu etmek için her şey elimizden geleni yapıyoruz. E, düşündüğünüz, istedikleri her şeyin mutlu olabilmeleri için o deneyimi vermeye çalışıyoruz. Ama onun karşılığında da e, başka bir otelde elli dolara kalabilirken, yüz dolara kalabilirken biz müşterilerimizden yeri geldiğinde kral dairesi için beş bin dolar, on bin dolar sağlıyoruz ve onların da istediği e, yakın nehrimizdeki nehirde balık tutma, timsah seyretme, kartalla zaman geçirme, ne isterlerse ya da özel onlara Universal'da, Disneyland'de tur ayarlama, her imkanlarını yapabiliriz diye düşünceleri var. Diğer bir Hilton Garden oteline gittik bu yakında. O da üç yıldızlı iş insanlarına hizmet eden bir otel. Ama onlar da bize deneyim sundu. Onlar da dediler ki bizim gelen misafirlerimizin her ihtiyacını karşılayacağımız, her e, ihtiyaçlarını karşılamanın ötesinde mutlu olabilecekleri, gülebilecekleri, rahat hissedebilecekleri bir hikayemiz var. Ve onların e, bizden bize tekrar geri gelmeleri için e, ne gerekiyorsa onları yapmak zorundayız ve bu şekilde hissediyoruz diye bizim öğrenci grubunu çok mutlu bir şekilde e, ayrılmalarını sağladılar. Onların da hikayesi vardı, onların da bir teması vardı ama onların hikayesi farklı. Dolayısıyla burada yapılması gereken segmentasyonu çok iyi belirlemek ve sürekli geliştirmek. E, teknoloji çok önemli artık tecrübe pazarlamasında, tecrübe turizminde, deneyim turizminde ama insan faktörü, yerel kültürel değerleri e, de e, bir şekilde entegre etmek gerekiyor. Son olarak e, Sinan Bey, e, tecrübe turizmi için seyahat eden insanların daha fazla seyahat ettiğini ve daha fazla para harcadığını biliyoruz ve bu nedenle E, kitle turizmi ile tecrübe turizminin birbirleriyle fazla karıştırılmaması gerektiğini vurguluyorum. E, ve bu tecrübe pazarlaması, tecrübe turizmi üzerine çalışacak kurumların çok ciddi şekilde e, tecrübe tasarımı üzerinde ciddi şekilde zaman harcaması, emek harcamasını e, öneririm. Burada yapılması gereken yine te, e, tema olarak şunu söylüyorum. Hikaye nedir? Tema nedir? Farklı ne sunuyorsunuz? Ve buna karşılık da gerçekten ne kadar para isteyeceksiniz ve müşteriler bundan memnun olacak mı? Bunlar önemli konular. Teşekkür ederim.
Evet, e, hocam teşekkür ederiz. E, sizin söylediklerinizin iç, e, içeriğinden çıkardığım damga bugün e, deneyim turizmini siz tasarlanmış içerik olarak ifade ettiniz. Yani biz aslında bir şeyleri bir araya getireceğiz ve yepyeni bir e, nedir? Hayal oluşturacağız. Yani bu var olan bir şeyi e, gidip bak, gör, işte kokladan öte bir şey bu. Yani aslında bir şeyleri bir araya getirip yepyeni bir şey yaratmaktan bahsediyoruz. Onun için bu tasarlanmış içerik kavramı son derece önemli. Mesela insanlar işte bugün fotoğrafçılar gidip Manyas Gölü'ne e, yatıp orada günlerce o kuşların gelişini, gidişini, yavrulamasını, bilmem nesini görüyorlar. İşte mesela biraz önce Burçin Hocam dedi ki Likya'da yürüyüş dedi. E, bugün fotoğraf gezginleri ne yapıyor? Likya'da işte güneşi doğuruyor, güneşi batırıyor. Örnek olarak söylüyorum. Ya da bilmem ne bugün mesela e, e, nedir adı? Ayvalık Kaz Dağları bölgesinde ağaçların, zeytin ağaçlarının resimlerini çekip atölyede o resimlere anlam veren, yani bu işte işte e, ne bileyim iki sevgilinin e, temasını ya da bir kalbin atışını ya da bilmem ne gibi bir takım anlamlar yapan atölye çalışmaları yapıyorlar. Bakın sıra dışı, yani orada zaten duruyor zeytin ağacı. Gidip fotoğrafını çekiyorsunuz ama onlardan hikayeler, albümler çıkarıyorsunuz. Hatta ben de böyle bir kitap hediyesi geldi bana. Çok etkilendim. Gerçekten işte deneyim bu. Dolayısıyla bizim ne yapmamız lazım? Tasarlanmış bir içerik. Böyle bir ürün yaparsanız bunun zaten ne aynısı olur. Rekabetten de ne yapmış oluruz? Biz uzaklaşmış oluruz dedi hocamız.